Evet, 12 Temmuz 2025 Samsun. Gördüğünüz gibi Samsun'u bir uçtan bir uca yürüdüm. Yani Büyük Cami durağının oradan, Sheraton Otel'den bütün sahil boyunca her yeri yürüyerekten bu tarafa kadar geldim. Buralarda evet gördüğünüz gibi Peçko fırının olduğu yerler. Pelitköy, Körfez taraflar. Gördüğünüz gibi bakın. Tabii buralar çok bakımlı değil ama yapacak bir şey yok. Balıkçı tekneleri buralarda. Evet, orada da yine balık ekmek bulunmakta. Gezi teknesi de var zannedersem. Oraya bir gidip sorayım bakalım neymiş. Balık ekmek teknesi mi, gezi teknesi mi onu öğrenirim en azından. Ben balık ekmek teknesi diye biliyordum. Evet, doğru. Balık ekmek teknesi. Hep Eminönü'nde olacak değil. Burada da taze balık ekmek yenilebilir, uygun. Hem de Karadeniz <clears throat> balığın çıktığı ve bol olduğu bir yer. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, balık ekmek teknesi Büyükşehir'in mutlaka uygun fiyattadır diye düşünüyorum ama net bir fikrim yok. Yani şu andaki güncel fiyatlar hakkında net bir fikrim yok. Evet, balık ekmek fiyatını da bu arada öğrenmiş olduk. 120 liraymış. Evet, buralar Pelitköy, Kuru Pelit sahilin olduğu yerler. Körfez'e gidiyor. Az ileride Körfez var. Yani tam net olmasa da aşağı yukarı hemen hemen bildiğim, tahmin ettiğim yerler buralar.
Evet, yine gördüğünüz gibi bakın. Leylekler, kuşlar, kuş çeşitleri buralarda bulunmakta. Evet, böyle uçlardan bu teknelerin olduğu yerler güzel görünüyor. Balıkçı tekneleri bunlar hep.